Bugünkü dersimiz ne? Bugünkü dersimiz çocuk yetiştirmek. Çocuklar. Allah evlatlarımızın acısını nasip eylemesin. Maddi veya manevi. İlla her bedenen kaybetmesi bir kayıptır. Evlatları manen kaybetmek bir kayıptır. Rabbim ikisini de nasip eylemesin, acılarını göstermesin. Hazreti Lokman, bazı rivayetlere göre peygamber, bazı rivayetlere göre Allah'ın sevgili kullarından, veli kullarından bir kul. Doktor olduğu nedir? İttifakla sabittir. Ve iz kâle Lukmanu libnihi ve huve ya'iduhu ya buneyye la tüşrik billah inneşşirke le zulmün azim diyor. Hani Lokman oğluna öğüt vererek şöyle demişti. Yavrum, Allah'a ortak koşma. Çünkü ortak koşmak elbette büyük bir zulümdür. Bir peygamber olduğu şüpheli olan veya Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de ismini zikrettiği mübarek insanlardan biri olan Hazreti Lokman evladına nasihat ederken bu kadar para kazan, bu kadar mal mul kazan diye ne yapmamış? Tavsiye etmemiş, vasiyet etmemiş. Ama neyi vasiyet etmiş? Evladım demiş, Allah'a karşı ne yapma? Ortak koşma. İmanı tavsiye etmiş, İslam'ı tavsiye etmiş. Rabbim evlatlarımıza da imanı ve İslam'ı nasip ve müyesser eyle. Bir baba, Rabbim ölmüşlerimize rahmet eylesin. Duran babalarımıza sıhhat, selamet, afiyet nasip eylesin. Bir baba evladına bırakacağı en güzel miras nedir? Saraylar mı değil, yatlar mı değil, katlar mı değil, nedir? Evladının toplum içerisinde dürüstlükle anması, hakkın yanında da bir yerinin olması, bunu öğretebilirse ondan daha güzel ne olmaz? Miras olmaz. İki tane baba var. Birisi evladına haram yolla yatlar, katlar, saraylar bırakmış. Birisi de evladına dünyalık bir şey bırakmamış ama evladını öyle yetiştirmiş ki evladını gören insanlar onun terbiyesinden, onun efendiliğinden, onun dürüstlüğünden dolayı ne yapmışlar? Onun maneviyatı karşısında saygı durmuşlarsa işte en güzel evlat nedir? Budur. Rabbim öyle evlatlar nasip eylesin. Bugün dertliyiz. Büyüklerimiz dertli. Babalarımız dertli, dedelerimiz dertli. İşte otobüse biner büyükler, gençlerden şikayet ederler. Bir yer bile vermedi. Eve gider, küçük büyüğün artık hatırını saymaz olmuş, dedeler şikayet ederler. İşte benim oğlan, benim torun bana karşı saygısız. Analar şikayet ederler. İşte kız bana kafa tuttu, oğlan bana kafa tuttu diye. Hepimiz şikayet ettik veya ediyoruz veya sıkıntılıyız. En son bir yerde bağladık. Bunların gençlik dönemi olur öyle şeyler. Peki bundan önce geçmiş nesile baktığın zaman o insanlar da gençti. Ama o insanlarda babasına anasına kafa tutan insan yoktu. Demek ki bu bizim kendimizi kandırdığımız gençlik dönemi, cahillik dönemi nedir? Kendi açığımızı kay- kapatmanın bir bahanesidir. Kendi açığımızı ne yaptık? Kapatmaya çalıştık. Onların gençliği diye. Oysa bizden öncekiler bize, yani büyüklerimize, babalarımıza, dedelerimize ilk önce neyi anlatırdılar? Bir evladın edep ve adabı muaşeret içerisinde yaşamasını anlatırdılar. Büyük nedir? Onu anlatırdılar. Küçük nedir? Onu anlatırdılar. Belki bunlar okul okumamıştı. Birçoğu okuma yazma dahi bilmeyen insanlardı. Ama bunlar bir şeyi bilirdiler. Bunlar neyi bilirdiler? Bunlar insanların evladını yetiştirirken İslami çerçeve adı altında, İslami çerçeve adı altında insanlara neyi anlatırdılar? Adab ve edep olayını anlatırdılar. Günümüze geldiğimiz zaman Belki eğitim seviyesi yükselmeye başladı. Eğitim seviyesi de yükselmedi aslında. Yine üç milyon çocuğu sınava soksan iki milyonu sıfır çekip çıkan bir nesil yetişti aslında da en azından okula gitme seviyesi yükseldi. Ama okula gitme seviyesi yükseldikten sonra baktığımız zaman ne olması lazım normalde? Edep ve adabın da yükselmesi lazımdı. Çünkü ilimli adam, okumuş adam ne olması lazımdı? Adabı muaşereyi çok mükemmel bilmesi lazımdı. Ama ne hikmetse eğitim seviyemiz yükseldikçe edep ve adab seviyemiz ne oldu? Düşmeye başladı. O zaman demek ki bizim eğitim seviyemizde ne var? Bir sıkıntı, bir tehlike var. Eğer bir yerde okumuş insanlar büyüğü unutmuşsa, okumuş insanlar küçüğü unutmuşsa, bir insan belli bir eğitime, makama geldiği zaman babasının huzurunda bacak bacak üzerine atıp oturmaya başlamışsa eğitim sisteminde ne var? Bir sıkıntı var.
Başta var, başta.
Eğitim sisteminin neyi var? Bir sıkıntı var. O zaman eğitim sisteminde nereden başlaması lazım? Ailenin temelinden başlaması lazım. Aileden başlaması lazım. Rabbim ailelerimize İslam'ı hakim eylesin. Ailelerimize Allah yolunda evlat yetiştirmeyi nasip eylesin. Sıkıntı demek ki nerede? Aile düzenimizde başlamış. Bugün sıkıntı bizim okul sistemimizde yok mu? Var. İlkokul birden üniversite sona kadar matematik anlattığın öğrenci sınava girdiği zaman, atama sınavı dedikleri K P S S girdiği zaman bir buçuk milyonun bir milyon iki yüz elli bin tanesi on altı sene eğitim aldığı matematikten bir net yapıp da hesaplamaya giremiyorsa eğitimde sıkıntı vardır.
İlkokul ikiden başlatıp üniversite sınavına kadar, üniversite bitene kadar İngilizce eğitim verdiğin çocuk üniversiteyi bitirip hepsinden bak bilgili diye belge alıyor. Belge niye verilir? Bilgili diye. Belgeyi almasına rağmen mezun olduktan sonra iki tane İngilizce kelimeyi konuşamıyorsa sıkıntı var demektir. İmam Hatip ve İlahiyat dalından eğitim alanlarda ortaokuldan başlayıp ilahiyat lisansı bitirene kadar Arapça ve fıkhi ilimler alarak biliyor diye mezun olunduktan sonra girdiği sınavlarda Arapça ve fıkhi konularda sıfır çekiyorsa bir sıkıntı var demektir. Üniversiteden mühendis diye mezun ettiğin öğrenci, mühendis diye mezun ettiğin öğrenci, mühendis nedir? Bir tekniğin bilim adamıdır. Bilim adamıdır. Teknolojinin bilim adamıdır. Kimisi inşaatından, kimisi bilgisayarından, kimisi yazılımından, kimisi makineden. Bu nedir? Bilim adamıdır. Bilim adamı diye mezun ettiğin eleman kendi alanında girdiği sınavdan sıfır çekiyorsa bir sıkıntı var demek. Rabbim düzelenlerden olmayı nasip eylesin. O zaman okulumuz var, eğitimimiz var, eğitmenimiz var ama ortada ne var? Gençlik kaybolmuş durumda. Demek ki kaybettiğimiz bir nokta var. Neresi var? Aile konusu var. Şimdi bazen konuştuğun zaman açık ama bunlar nedir? Acı ama gerçek dertlerimizdir. İşte baba anne diyor ki, hocam bizim çocuğun zekası almıyor. Bir çocuk yabancı müzik eşliğinde ritminin her bir vuruşuna göre dans etmeyi hiçbir eğitim almadan öğrenecek kadar zeki ise, Hepimizin evladı aynı. Hepimizin çocuğu ne? Aynı sıkıntıda. Derdimiz ne? Ortak. Acımız ne? Ortak. Izdırabımız ne? Ortak. Bu çocuk hiçbir eğitim almadan, kursa gitmeden, yabancı müziğin, yabancı müziğin ritminin vuruşlarına göre dans etmeyi öğrenecek kadar zeki ise ama sıra kendi ilim ve irfanına geldiği zaman ilkokuldan başlar, üniversite bitene kadar eğitimini görür ama gusül abdestinden bir haber mezun olursa ailede bir sıkıntı başlamış demektir. Rabbim muhafaza eylesin. Demek ki bizim ilk önce eğitimimiz nerede? Ailede. Ailede. Bu çocuklara nasıl ki anne, baba, çocuklar televizyon karşısında çocukların yabancı müziğin ritmine göre oynayacak kadar yetiştirmişse, aynı anne baba daha çocuk okula başlamadan dinini ve ilmini, irfan ve edebini, adabı muaşeretini ne yapar? Öğretir. Demek çocukta bir gerizekalılık yok. Çocukta bir sıkıntı olsa, öğrenememe olsa çocuk diğerini de öğrenemez. Ama diğerine geldiği zaman mükemmel bir öğrenmiş. Bugün Milli Piyango, Spor Toto, sayısal loto oynama yaşları, internet üzerinden kumar oyunları oynama yaşları, alkol ve zina yaşı on iki on üç yaşına kadar inmiş. Çocuk internet üzerinde bu sahneleri öğrenecek kadar zeki ise anne baba eğer evde eğitimini verecek olsun, o çocuk ne yapar? Kendisini düzeltir. Rabbim evlatlarımıza düzelmeyi nasip eylesin. Evvel bize düzelmeyi Rabbim nasip eylesin. Bizler ne yaptık? Evlatlarımızı vadeli yatırım gördük. Vadeli yatırım. Yarın öbür gün kısa yoldan, eğitimden değil. Herkes şunu biliyor. Okuyan adamın para kazanması zordur. Sporcu mu, topçu mu, popçu mu yapıp kısa yoldan köşeyi dönerse evladım maddi olarak ne yapar? Rahatlar düşüncesi. Oysa bizim kaybettiğimiz bir benliğimiz var. Bugün seksen yaşındaki amca veya teyze otobüse binmişse, genç kardeşim kız arkadaşıyla beraber sarmaş dolaş pencereden dışarı bakıyorsa, bunlar başkasının çocuğu değil, bunlar bizim çocuklarımız. Bunlar bu toprağın çocukları. Bunların isimleri Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Ayşe, Fatma olan çocuklar. Demek ki bunların temelinde ne var? Bizim veremediğimiz aile sistem var. Eğer onlar pencereden dışarı bakıyorsa ve buna da daha ilkokul birinci sınıfta öğretmeni evladım on sekiz yaşına girdiğin zaman annem baban sana karışamaz maddesi öğretiliyorsa, çocuk da eve geldiği zaman baba on sekiz yaşına gireyim, üniversiteyi kazanım, evden gideceğim diyorsa, o zaman bizim ne var? Ailevi eğitimimizde bir sorun var. Bugün gidin daha ilkokul bire başlayan çocuklara sorun, on sekiz yaşından sonra babam bana karışamaz ilkesiyle başa baştır. Bir sene geçer çocuk okuma yazmayı sökmez ama on sekiz yaşından sonra evden kaçmanın hesabını yapar. Rabbim muhafaza eylesin. Demek ki bizler her şeyin peşin yatırımını, vadeli yatırımını bir kenara bırakıp, peşin yatırımını bir kenara bırakıp evladımızı öz benliğimiz olarak görmeyi Rabbim nasip eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, hiçbir ana baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunamamıştır. Allah katında bizim evlatlarımıza vereceğimiz en güzel terbiye neymiş? En güzel miras neymiş? Terbiyeymiş, edepmiş, adapmış. Buna kültürümüzü, geleneğimizi, tarihimizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, herkes tarihini öğrenmekle mükelleftir. Bakın, tarihi öğrenmek de İslam'ın temellerinden biridir. Bugün üniversiteyi bitiren öğrenciye tarihten iki tane sorduğun zaman birisi yanlış çıkar. Zaten okumayanlar için tarih sıfırlanmış durumdadır. Oysa bize bu eğitimi tavsiye eden kimdi? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Mübarek insan kim? Bize ümmetim demezse cehenneme gideceğimiz mübarek insandır. Rabbim duasına, şefaatine nail eylesin.
Demek ki biz evde çocuğumuza falanca mankeni, falanca topçuyu, falanca artisti, falanca popçuyu tarif edeceğimize analar kızlarına kızım sen falanca mankene benziyorsun, biraz daha böyle bakın. Ya da falanca renk boyayı sür seni daha iyi açar. Falanca takma kaş, bugün kızlarımız, evlatlarımız takma kaş, takma kiprik, takma saç oldular. Yani orijinallikten çıktı, yüzde doksan beşi takma oldular. Hepimizin çocuğu aynı. Bugün yapmaz diyen bir çantasına baksın çocuğun, rastlamayacağı şey yok. Niye? Biz çocuklara onu rol model gösterdiğimiz için karşımızda böyleler. Hangimiz varsa içimizden bir annelerimiz de buradalar, babalarımız da. Ben akşamları hocam evde Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını anlattım evladıma. Hazreti Fatma anamın babasına olan sevgisini anlattım diyen var mı? Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın adaletini anlattım diyen var mı? Hazreti Ebu Bekir'in arkadaşlığını, dostluğunu, sadıklığını anlattım diyen var mı? Hazreti Osman Zünnureyn'in Peygamberimizin iki kızıyla evli olduğu için bu ismi almıştır. Bunun edebini, adabını, terbiyesini anlatan var mı? Hazreti Ali radıyallahu anh'ın o ilmini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ilmin kapısı Hazreti Ali'dir. O kapıyı anlatan var mı? Demek ki yok. Sahabe-i kiramın, sahabenin hanımlarının eşlerine nasıl davrandığını, bugün kocaların yüzde doksanı eşlerinden şikayetçidir, dertlidir. Azıcık damardan girsen her bir amcamın, belki yengelerimi konuştursan her bir yengemin ayrı derdi var. Ama oturup da birbirimize sahabe-i kiramın eşlerine, sahabe-i kiramın da eşlerinin kocalarına nasıl saygı ve sevgi duyduğunu anlattık mı? Böyle kitaplar alıp evimize getirdik mi? Yok. Demek ki biz kendimiz bize isyan eden gençliği ne yaptık? El birliğiyle yetiştirdik. Rabbim düzen